Şaha doğru çek.
Peki kamerayı da güvenmeyin tabii.
Saklo.
İdris abiyi de çek, İdris abiyi de. Görsünler Türkiye'de Türkmenistan'ın şekillerini.
Görsünler İdris Hacı Bayrampaşa'da yapmış, neler yaptı, neler yapmadı.
Evet, selamlaşma.
Ne bu?
Evet, ayrı.
Ha, yani alasmaladık mı diyor buna şimdi?
Alasmaladık diyor.
Bu, bu onun kornası çalmıyor. Bu
Bizdekini korna dandik. Vallahi yan yan gidiyor bak. Yine öyle.
İdris abi. أتوقع إذا كنت روح سوق.
Abi e, Hazar Denizi'nde keyif yapıyoruz şu an.
Oh maşallah.
Arap Şehmuz abimle beraber. Ay sağ ol, ay sağ ol. El sağ, dur, dur onu çek şunları.
Hırpalar. Hırlar, hır.
O bu Türkmenbaşı'nın gemisiymiş ya.
Hangisi?
Aa bak, Türkmenbaşı'nın bayrağı var.
Mecbur koyacak şimdi, bizimki de koyacak.
Azerbaycan Cumhuriyeti şey bayrağı gemisi o. Bayrak mecbur çekecek çünkü onun karasularında.
Mecbur.
Ha.
Abi senin adamın geldi. İdris abi.
Hani o? C V?
Orada dur.
Seni çekiyor. Aha aha şu, şu. Bizim gemi mi gidiyor, onlar mı gidiyor? Onlar duruyor ya.
Biz gidiyoruz abi.
He?
Biz gidiyoruz.
He. Nasıl yanaştık onun yanına biz?
Yanaştı abi.
Ustaymış bu gemici ya. Ya abi beni çekirsen.
Hayret.